Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte başlıkta gördüğünüz gibi ev yapma simülatörü oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev hepsi gitmiş, terk edilmiş evde hepsini yeniden yapacağız arkadaşlar. Benim hayal ettiğim evi yapacağız arkadaşlar. Ve evi boyayacağız. Her şeyi yeniden yapacağız arkadaşlar. Hadi lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, bu tarz videoların daha gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Ve yandaki zil tuşunu aktif etmeyi unutmayın. Ve bol bol yorum yapın arkadaşlar. Hadi lafı uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyna tuşuna bastık arkadaşlar. Evet, şu anda başlıyor. Ben de daha yeni indirdim bu oyunu arkadaşlar. Ve mobilde oynuyorum. Devam et. Tamam, şöyle. Şöyle hareket et. Tamam. Şimdi banyo. Banyo çöpü dışarıya al. Tamam. Banyo nerede? Aha, banyo burada. Bu çöpü alıyoruz. Evet. Şimdi başkası burada yok mu? Pencereyi temizliyoruz. Devam et. Evet, elimizle pencereyi temizliyoruz. Evet, şurayı da temizleyelim. Evet, yaptık. Mutfak çöpü dışarıya. Tamam. Mutfak nerede? Mutfak. Evet, mutfak burada. Bunları alıyoruz. Bunları da alıyoruz. Evet. Başkası burada var mı? Pencereyi temizleyelim. Hemen pencereyi temizliyoruz. Evet, pencereyi de temizledik. Devam ediyoruz. Yatak odası. Tamam. Nerede? Burada mı? Evet, burada. Tamam. Hemen bunu alıyoruz. Tamam. Hemen şurayı yerleştiriyoruz. Şunu da alıyoruz. Doğruca. Tamam, şuraya yerleştiriyoruz. Ve bunu da alıyoruz. Yerleştiriyoruz. Evet, birinci bölüm tamamlandı arkadaşlar. Şimdi ikinci tur.
Evet, ikinci tur çıkıyor arkadaşlar. Bir beğeni patlamasını yapın arkadaşlar. Evet, şu anda kolonileri kiri temizle. Tamam. Şu aynanın üstünde bir pisliğe bakın ya. Oha. Kana bakın. Tamam, başkası nerede? Bak, mutfak güzel ama çok kirli. Tamam, devam ettik. Aynayı temizledik. Burayı da temizledik. Hepsi çamur. Tamam. Başka bir şey var mı? Yok diye tahmin ediyorum. Tamam. Tamam. Su dökülmüş, onu temizledim. Tamam. Onu da temizledik. Başkası nerede? Ama şu duvarın üstüne bakın. Bir kapat. Bakın. Şunu açacağız. Duvara alçılayacağız. Evet. Tamam. Sür sür sür. Evet. Duvar kırılmış ya. Onu çimenliyor. Evet. İkinci seviyeye geçtik. Şu kiri de temizliyoruz. Evet. Başka var mı? Tamam, burada var. Onu da temizliyoruz. Tamam. Buradan çıkıyoruz. Şunu aç. Bakın şurada da su varmış. Tamam. Elektrik parçaları değiştir. Kapıyı mı değiştiriyoruz? Hangisini alalım? Kapılar. Müşteri memnun olmaz. Tamam. Tamam, bu kapıyı değiştireceğiz. Tamam. Hangisi ya? Salon diyor.
Burada. Tamam, bu tamam. Duvar hepsi ne bileyim. Pardon, boya mı peynir mi onu da bilemiyorum. Aynen, onu da bilemiyorum. Tek bir tane yapalım. Evet. Ara mı bu? Evi mahvetmişler. Tamam. Son bir tane. Devam edelim. Boyalar. Evet. Üçüncü tur. Birinci tur bitirdik. İkinci bitirdik. İkinci mi bu? Ben ne bileyim. Aynen aynen, pardon. Öteki birinci. Bu da ikinci. Ha, her yeri boyayacağız şu anda bunları. Boyalar. Sarı yapalım ya. Aynen sarı. Tamam. Boyala. Burayı boyuyoruz. Tamam. Burayı da boyuyoruz. Burayı da boyuyoruz. Ve burayı da boyuyoruz. Boya kalmamış. Hemen boyayı doldur. Devam. Boyamaya devam. Tamam. Tamam. Şimdi bunu da dolduralım. Devam. Devam. Boyayı dolduruyoruz. Ve boyamaya devam ediyoruz. Tamam. Aa, çocuklardan fotoğraflar. Ve tamam. Şimdi ne alıyoruz? Salon. Salon nerede?
Yok, burası değil. Salon yapayım. Tamam, salon. Bir şeyden istiyor. Mansart. Ha, bundan istiyor. Tamam. Hemen yaptık. Yaptık. Burayı da kaplama. Evet. Kaplamaya devam ediyoruz. Kapla kapla. Evet, evet, evet. Yap yap. Devam et. Tamam. Devam et. Devam et. Evet. Evet, işte bu. Evet. Evet arkadaşlar. Ötekini yapmadım. Üçüncü turu yapmadım. Çünkü ikinci bölümünde çekeceğim arkadaşlar. Ve kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Ve yandaki zil tuşunu aktif etmeyi unutmayın. Ve bol bol yorum yapan arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.